Bugün döner efsanesi oynuyorum. Oo, şuna param yetiyormuş.
Menüye yeni bir öğe.
Aldım lan şunu. Bugün döner efsanesi oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir şey aldım, onu göstermek istiyorum size. Ama dostum önce reklam bitmeli. Aldığım şeyi size göstermek istiyorum arkadaşlar. Başlasın güne kardeşim. Hadi hadi. Oha lan.
Sorun değil.
Hah. Herhalde buna içli köfte arkadaşlar. Herhalde az öncekiler içli köfte. Ha. Bizim dükkanda artık her şey var valla. Ha, patatesi pişirmeyi unuttum valla. Yedi şunlar. Ama yine biraz pişmesini bekleyin dostlar. Ha, vermeyi unuttum onlara. Ya ben baba proyum, babayla zor yarışıyorlar işte.
Tabii ki.
Adam diyor adalet isteriz diyor. Hayır hayır hayır, zaman yetmiyor. Hayır tamam, zaman yetmiyorsa yetmiyor. Son anda vallahi dünya varmış. Lan müşteri kızıyor lan. Son anda vallahi. Lan kız kızıyor. Çocuk kızıyor, bekle çocuk. Çocuk bağırıyor. Çocuk annesinden de yemeğini vermediğim için. Of of. Hayat çok zor vallahi. Abla kızıyor, onu hiç fark etmemişim.
Son anda vallahi. Avlıyor lan adam. Kanser mi neyse. Lan dilenci kızıyor oğlum. Ne hey lan? Vallahi dilenci öyle bağırıyor ki sanki babasının malı burası. Sanki onu işte tamam tamam. Dedeciğim özür dilerim. Tamam geliyor elinden öpeyim dede.